Şimdi tabii meselenin birkaç açıdan incelenmesi gerekir. Her şeyden önce siyasi açıdan baktığımızda bu apaçık bir provokasyondur. Ceza hukuk açısından baktığımızda kin ve nefreti tahrik suçudur. Yine diğer açıdan bir siyaset geleneği olarak baktığımızda bu bir faşizm geleneğidir. Tarih boyunca her zaman var ola gelmiş insanları dili, düşüncesi, siyasi tercihi, inancı, mezhebi, meşrebi nedeniyle ayrımcılık yapmak suretiyle kin ve nefreti tahrik suçu olarak nitelenmektedir. Baktığımız zaman dünyada ilk kez meydana gelen bir olayla karşı karşıya değiliz. Siyasi tarihimizde de ilk kez karşılaştığımız bir mesele değildir. Her şeyden önce bu tür provokasyonları siyasetinin yegane manivelası olarak gören Zafer Partisi'nin genel başkanı şöyle bir baktığımız zaman kimdir diye Ümit Özdağ'ın yine bu coğrafyaya, Anadolu coğrafyasına, kendi coğrafyasında yaşadığı kin, nefret ve zalimane davranışlar neticesinde göçle gelen bir ailenin evladı, ahfadı, torunları olduğunu görüyoruz. Demek oluyor ki burada yaşanan bir psikolojik travmanın dışa vurulmuş hali söz konusudur. Sözüm ona bu coğrafyada yaşanan acıları, gönül coğrafyamızda akan kan ve gözyaşını kendi siyasetinin yegane manivelası olarak gören Ümit Özdağ, Türk siyasi tarihinde, cennet vatanımızda ülkemizi ve aziz milletimizi bir provokasyonla karşı karşıya bırakma kararı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bunları tarih boyunca bu coğrafyada fonlayan, destekleyenler de Türkiye'nin huzurunu ve refahını istemeyen, yine İçişleri Bakanımızın da net bir şekilde adını koyduğu ve ifade ettiği gibi Sorosçulardır, işbirlikçilerdir. Bu anlamda bu faşizm geleneğini artık siyasi tarihimizin tozlu raflarına gönderdik. Bunlara aziz milletimizin hiçbir şekilde geçit vermeyeceğini ve özellikle soydaşlarımızı 1945'te Boraltan Köprüsü'nden geri gönderen Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu faşizan geleneğini Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ yine CHP geleneği olarak sürdürmeye gayret etmektedir. Biz buna müsaade etmiyoruz. Bakınız bu coğrafyada, gönül coğrafyamızda yaşanan acıların, yaşanan gözyaşlarının, akan kanın yegane sebebi vardır. O da petrol, silah ve faiz üzerinden yürütülen emperyalist hedeflerdir. Bu emperyalist hedeflerine ulaşmak isteyen emperyalistler sürekli gönül coğrafyamızda kin ve nefreti tahrik etmek suretiyle dil, din, mezhep, Etnik yapı üzerinden kin ve düşmanlığı tahrik etmek suretiyle maalesef bu coğrafyada yaşanan acıları sürdürmeye ve yeraltı yerüstü kaynaklarımızı sömürmeye devam ediyorlar. Bu anlamda İçişleri Bakanımızın ortaya koyduğu tavır aslında bu coğrafyada güvenliğin, adaletin ve istikrarın egemen olma mücadelesidir. Ve baktığımızda acaba niçin Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'yu hedef alıyorlar diye şöyle bir baktığımızda neyi görüyoruz? Süleyman Soylu Bakanımızın özellikle terörle mücadelede tarihi bir başarıyı ortaya koymak noktasında elde ettiği netice. Uyuşturucu madde kaçakçılığından efendim hırsızlık, gasp suçlarına kadar, efendim terörle mücadeleden efendim iç güvenlik meselesine kadar her alanda ortaya koyduğumuz başarı hem terör örgütlerinin hem çetelerin, mafyaların Türkiye'ye kasteden bilumum harici ve dahili işbirlikçilerini ciddi anlamda rahatsız etmektedir. Ve bu nedenle göçmenler üzerinden yeniden Türkiye'yi karıştırmak, yeniden kardeş kavgasına Türkiye'nin girmesine neden olmak ve acaba buradan da bir iktidar, bir koltuk devşirebilir miyim ihtirasıyla hareket etme gayretidir. Bunu doğru bulmuyoruz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Türkiye siyaseti olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti Cumhur İttifakı olarak kabinemizle, siyasi kadrolarımızla, teşkilatımızla beraber aziz milletimizle yek vücut dayanışma içerisinde inşallah bu ihanetin de üstesinden geleceğiz. Baktığımız zaman Suriyelilerin kendi ülkelerine hani davulla zurnayla göndereceğiz diyorlar. Biz onları yine şefkatle, sevgiyle geri gönderme çalışmamızı gerçekleştirirken ne Cumhuriyet Halk Partisi'ni yanımızda gördük ne de bugün kin ve nefreti tahrik ederek provokasyona yeltenenleri yanımızda gördük. Kimseyi görmedik yanımızda. İlkeli duruş, şanlı ecdadımızın binlerce yıldan beri sürdürdüğü ilkeli duruştur. Yani İspanya'dan kaçan Yahudilere, İkinci Dünya Savaşı'ndan kaçan Almanya'daki Yahudilere, mazlumlara bu necip ve asil millet nasıl şefkat kucağını açmış ve bu zulme hayır demişse aynı kararı biz burada da sürdürüyoruz. İnşallah bu coğrafyada huzur, adalet, barış egemen olacak.